Kendinizi Arda'nın yerine koyun. 20 yaşındasınız. İlk El Clasico'nuz 80 bin kişinin önünde. Bir hata yaptınız. Takımınız gol yedi. Sizin yüzünüzden. Sahadan çıkıyorsunuz. Ne hissedersiniz? Utanç mı? Korku mu? Pişmanlık mı? Arda tam bunu hissediyordu. Ama sonra bir mucize oldu. 80 bin kişi ayağa kalktı ve alkışladı. O an her şey değişti. Bugün size o anı ve alkışın gücünü anlatacağım. Çünkü bazen en karanlık anlarda en güzel şeyler olur. Dostlarım, dün gece El Clasico'da bir an yaşandı ki o anı konuşmadan geçemeyiz. Real Madrid Barcelona'yı 2-1 yendi. Mbappe gol attı, Bellingham gol attı. Takım kazandı, liderlik garantilendi. Ama maçın en güzel anı gol değildi. En güzel an 66. dakikada yaşandı. Arda Güler sahadan çıkarken yaşanan o özel andı. Bugün size o anı anlatacağım. Ama sadece o anı değil, o ana giden yolu da anlatacağım. Çünkü o alkışı anlamak için önce o günü anlamanız gerekiyor. Maça ilk 11'de başladı Arda. İlk El Clasico'su. Daha önce hiç bu kadar büyük bir derbide oynamamıştı. Santiago Bernabéu stadyumu. 80 bin Real Madrid taraftarı. Karşıda Barcelona. Lamine Yamal, Pedri, Rashford. Dünya yıldızları. Baskı çok büyüktü. Ama Arda hazırdı. İyi başladı maça. Topla rahat buluşuyordu, koşuyordu, mücadele ediyordu. İlk dakikalar iyiydi. Kendini bulmuştu. 12. dakikada harika bir asist yaptı. Mbappe golü attı. Ama VAR iptal etti. Offside. Arda üzüldü ama devam etti. 22. dakikada Real Madrid golü buldu. Bellingham'ın pasında Mbappe bitirdi. 1-0. Stadyum çıldırdı. Arda sevindi. Her şey yolundaydı. Takımı öndeydi. İyi oynuyordu. Taraftarlar mutluydu. Ama futbol çok hızlı değişir dostlarım. Bir dakika her şey mükemmel, sonraki dakika her şey alt üst olabilir. Ve 38. dakikada öyle oldu. Arda topu kaptırdı. Ceza sahası önünde. İki Barcelona oyuncusu üzerine geldi. Arda kontrol edemedi. Top ayağından çıktı. Barcelona topla buluştu. Hızlı atak. Pas pas pas. Fermin Lopez golü attı. 1-1. Barcelona beraberliği yakaladı. O an Arda dondu kaldı. Çünkü biliyordu. O gol onun hatası yüzündendi. Ellerini başına götürdü. İnanamıyordu. İlk El Clasico'su. 80 bin taraftar. 500 milyon izleyici. Ve böyle bir hata. Kendini çok kötü hissetti. Takım arkadaşları geldi. Sorun yok dediler. Devam et dediler. Ama Arda biliyordu. O top kaybı çok kötüydü. Morali bozuldu. Kafası karışmıştı. 1-2 dakika daha geçti.
Konsantrasyonu yoktu. Topla rahat buluşamıyordu. Ama 43. dakikada Real Madrid yeniden golü buldu. Bellingham muhteşem vuruş. 2-1. Real Madrid yeniden öndeydi. Stadyum patladı. Arda rahatladı biraz. En azından takımı yeniden öndeydi. Ve tam o anda Xabi Alonso onu yanına çağırdı. Hatayı unut, oynamanı istiyorum dedi. 4 kelime. Ama o 4 kelime Arda'yı rahatlattı. Hocası ona güveniyordu. Hata yapmasına rağmen. Arda sahaya döndü. Bu sefer biraz daha iyiydi. Morali yükseldi. Oyuna devam etti. İkinci yarı başladı. Arda koşmaya devam etti. Telafi etmeye çalışıyordu. Her topa koştu. Her pozisyonda vardı. Mücadele ediyordu. Ama kafasında hala o hata vardı. Unutmaya çalışıyordu ama zordu. 55. dakikada Real Madrid penaltı kazandı. Mbappe kullandı ama kaçırdı. Maç devam etti. Barcelona baskı yapıyordu. Real Madrid dayanıyordu. Arda sahada koşmaya devam etti. 60 dakika oldu. 65 dakika oldu. Ve tam o sırada Xabi Alonso karar verdi. Arda'yı çıkaracaktı. 66. dakika. Hakem değişiklik tabelasını kaldırdı. 15 numara. Arda Güler çıkıyor. Yerini Brahim Diaz alıyor. Arda haberi aldı. Sahadan yürümeye başladı. O anda aklından neler geçiyordu? Hata, top kaybı, Barcelona golü. İyi oynayamadım diye düşünüyordu belki. Taraftarlar ne düşünür diye merak ediyordu belki. Kafası karışıktı. Yavaş yavaş kenara doğru yürüdü. Başı biraz eğikti çünkü kendini suçluyordu hala. Ve tam o anda bir şey oldu. İlk alkış sesi geldi. Tribünün bir köşesinden, sonra bir başka köşeden, sonra bir başka yerden. Ve birden stadyumun tamamı ayağa kalktı. 80 bin kişi. Hepsi ayakta. Elleri havada. Ve alkışlamaya başladılar. Alkış sesleri stadyumu doldurdu. Arda, Arda, Arda diye bağırdılar. İspanyolca, İngilizce, her dilden. Arda başını kaldırdı. Etrafına baktı. İnanamıyordu. Herkes onu alkışlıyordu. Hata yapmasına rağmen. Gol atmamasına rağmen. Asist yapmamasına rağmen. O an Arda'nın yüzü değişti. Gözleri doldu. Elini kalbine götürdü. Teşekkür etti. Tribünlere doğru el salladı. Alkışlar devam ediyordu. Durmuyordu. Sanki bitecek gibi değildi. Arda kenardan çıktı. Xabi Alonso elini uzattı. Aferin dedi. İyi oynadın dedi. Elini sıktı. Arda kenara oturdu. Hala inanamıyordu. 80 bin kişi onu alkışlamıştı. Neden? Ne yapmıştı ki? Hata yapmıştı. Ama yine de alkışlanmıştı. İşte dostlarım, o an futbolun en güzel anıydı. Çünkü o alkış sadece futbolla ilgili değildi. O alkış karakterle ilgiliydi. İnsanlıkla ilgiliydi. Şimdi size o alkışın neden bu kadar özel olduğunu anlatayım.
Birincisi, Real Madrid taraftarları neyi alkışladı? Golü mü? Hayır. Asisti mi? Hayır. Alkışladıkları şey başkaydı. Arda'nın mücadelesini alkışladılar. Hata yaptı ama pes etmedi. Kafası karışsa da koşmaya devam etti. Morali bozuk olsa da mücadele etti. İşte bunu alkışladılar. İkincisi, empati. Real Madrid taraftarları Arda'nın ne hissettiğini anladılar. Genç bir oyuncu. İlk El Clasico'su. Büyük baskı altında. Hata yaptı. Normal. Herkes hata yapar. Messi hata yapar. Ronaldo hata yapar. Herkes hata yapar. Önemli olan hata sonrası ne yaptığın. Arda devam etti. İşte bu yüzden alkışladılar. Üçüncüsü, gelecek. Real Madrid taraftarları Arda'nın geleceğine inanıyor. O 20 yaşında. Daha çok uzun yolu var. Bu hatadan öğrenecek. Daha iyi olacak. Ve Real Madrid formasını yıllarca giyecek. İşte bu yüzden alkışladılar. Dördüncüsü, kültür. Real Madrid taraftarları karakteri sever, mücadeleyi sever, kişiliği sever. Arda bunların hepsini gösterdi. Hata yaptı ama yılmadı. İşte Real Madrid kültürü bu. Beşincisi, insan olmak. O alkış Arda'ya şunu söylüyordu. Sen bizim oyuncumuzsun, hata yapsan da. Biz sana güveniyoruz. Biz seninle gurur duyuyoruz. Devam et. İşte bu mesajı verdiler o alkışla. Maçtan sonra sosyal medya patladı. O an her yerde paylaşıldı. Türkiye'den, İspanya'dan, dünyanın her yerinden yorumlar geldi. Bir taraftar yazmış, bu an futbolun güzelliğini gösteriyor. Arda hata yaptı ama taraftarlar onu alkışladı. İşte bu Real Madrid ruhu. Başka biri. 80 bin kişinin alkışı Arda'nın hayatında unutulmaz bir an olacak. Bu alkış ona güç verecek. Bir üçüncüsü. Arda o hatayı hiç unutmayacak. Ama o alkışı da hiç unutmayacak. Ve ikinci hatıra birincisinden daha güçlü olacak. İspanyol basını da bu anı yazdı. Marca, Bernabeu'nun kalbi. Arda Güler hata yaptı ama stadyum onu bağrına bastı. AS gazetesi. Alkış tufanı. Genç Türk yıldız ayakta alkışlandı. İşte Real Madrid taraftarı böyle. Sport, duygusal an. Barcelona golü ona mal oldu ama Real Madrid taraftarları ona destek verdi. El País. Karaktere saygı. Bernabeu, Arda Güler'i alkışlayarak ona gelecek için güven verdi. Türk basını da çok yazdı. Sabah gazetesi. Arda'ya 80 bin kişilik destek. Hata sonrası ayakta alkış. Hürriyet. Unutulmaz an. Arda Güler El Clasico'da alkışlandı. Fanatik. Bernabeu ayakta. Arda hata yaptı ama yine de seviliyor. Milliyet.
Duygusal dakikalar. Milli yıldızımız 80 bin taraftardan destek gördü. Hepsi aynı şeyi yazıyordu. O an çok özeldi. Arda'nın maçtan sonra ne hissettiğini düşünün. Soyunma odasına gitti. Takım arkadaşları tebrik etti. İyi mücadele ettin dediler. Xabi Alonso geldi. Bugün karakterini gösterdin dedi. Ona güveniyoruz dedi. Arda rahatladı. Hata yaptı ama takımı kazandı. Ve en önemlisi 80 bin kişi onu alkışladı. O gece evine gittiğinde o alkışı düşündü. Uyumadan önce o anı hatırladı ve gülümsedi. Çünkü biliyordu ki o an hayatının en güzel anlarından biriydi. Şimdi size bu hikayeden çıkarılacak dersleri anlatayım dostlarım. Birincisi, hata yapmak normaldir. Herkes hata yapar. Önemli olan hata sonrası devam etmek. Arda devam etti. İkincisi, destek çok önemlidir. İnsan zor anında desteğe ihtiyaç duyar. Arda o desteği gördü. Hem hocasından, hem takım arkadaşlarından, hem taraftarlardan. Üçüncüsü, karakter futboldan önemlidir. Yetenekli olmak güzel ama karakterli olmak daha güzel. Arda karakterini gösterdi. Dördüncüsü, taraftar gücü. Taraftar sadece gol attığında alkışlamaz, mücadele ettiğinde de alkışlar. Real Madrid taraftarları bunu gösterdi. Beşincisi, gelecek bugünden daha önemli. Arda 20 yaşında. Daha çok uzun yolu var. Bu hata onun kariyerinde bir nokta bile olmayacak. Ama o alkış o her zaman hatırlayacak. Altıncısı, empati önemli. Real Madrid taraftarları Arda'nın ne hissettiğini anladılar ve destek verdiler. İşte insanlık bu. Peki bundan sonra ne olacak? Arda bu alkışı unutacak mı? Hayır. Bu alkış onun için çok özel. Zor anında destek gördü. Bu onu güçlü yapacak. Gelecek maçlarda daha özgüvenli olacak. Çünkü bilecek ki hata yapsa bile taraftarlar onun yanında. Bu alkış Arda'nın Real Madrid sevgisini daha da artıracak. Çünkü bu taraftarlar ona sadece kazandığında değil, kaybettiğinde de sahip çıktı. O gece Arda annesini aradı muhtemelen. "Anne, bugün çok özel bir şey yaşadım" dedi. "Ne oldu oğlum?" dedi annesi. "Bir hata yaptım. Barcelona gol attı. Çok üzüldüm. Ama sonra bir mucize oldu. 80 bin kişi beni alkışladı. Ayakta alkışladılar. İnanamadım." Annesi ağlamaya başladı. "Oğlum, sen harika bir çocuksun" dedi. "Hata herkesin başına gelir. Ama sen devam ettin. İşte ben seninle gurur duyuyorum." Arda da ağladı. Çünkü en zor anında en güzel desteği görmüştü.
Düşünün dostlarım. Hayatınızda bir hata yaptınız. Büyük bir hata. Herkes sizi eleştirecek diye beklediniz. Ama tam tersine herkes size destek verdi. Nasıl hissederdiniz? Minnettarlık mı? Şükür mü? Mutluluk mu? Hepsi birden mi? İşte Arda tam bunu hissetti. O yüzden o an bu kadar özel. O yüzden o alkış bu kadar anlamlı. Çünkü o alkış sadece futbol değildi. O alkış insanlıktı. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Bu hikaye sadece Arda'nın hikaye değil. Bu hepimizin hikayesi. Hayatta hepimiz hata yaparız. Önemli olan etrafımızda bizi destekleyen insanlar olması. Arda şanslıydı. 80 bin kişi onu destekledi. Biz de hayatımızda birisi hata yaptığında ona destek vermeliyiz. Çünkü yarın biz hata yapabiliriz. O zaman biz de destek görmek isteriz. Arda Güler o gece Santiago Bernabéu'dan çıkarken farklı bir insandı. Maça girdiğinde gençti, heyecanlıydı, çıkarken olgunlaşmıştı. Hata yapmayı öğrenmişti. Ama daha önemlisi destek görmeyi öğrenmişti. Ve o destek onu daha güçlü yapacaktı. Çünkü artık biliyordu. Ne olursa olsun 80 bin kişi onun arkasında. Ne olursa olsun Real Madrid taraftarları ona güveniyor. Dostlarım, bu hikaye sizi etkilediyse videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda yazın. Siz o durumda olsaydınız ne hissederdiniz? Hiç böyle bir destek gördünüz mü hayatınızda? Ve tabii ki kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü Arda'nın her maçını takip ediyoruz. Her hikayesini anlatıyoruz. Gelecek hafta yeni bir maç var. Arda yine oynayacak ve biz yine burada olacağız. O maçı kaçırmamak için abone olun ve zil butonuna basın. El Clasico bitti. Real Madrid kazandı. Arda Güler hata yaptı. Ama 807 kişi onu alkışladı. İşte futbolun güzelliği bu. İşte insanlığın güzelliği bu. Hata yapsan da devam edersen, mücadele edersen insanlar seni alkışlar. Arda bunu yaşadı ve bizler de o anı izledik. O an hepimize bir şey öğretti. En karanlık anlarda bile destek varsa her şey güzel olabilir. Arda yalnız değil dostlarım. 8700 kişi onunla. 85 milyon Türk onunla. Ve biz hep yanındayız.